Harfleri söyledik mebni kategorisinde. Fiilleri de söyledik. Şimdi arkadaşlar isimlere geçiyoruz. Mebni isimler. Mebni isimler. En nev'u salisu, mebni kelimelerin üçüncüsü de el esmaul mebniyetu, mebni isimlerdir. Mebni isimlerdir. Sebeka en arafte, önceden öğrendin ki ennen nahviyyine, nahivciler yukassimune veya yaksimune diyebilirsiniz. Taksim ediyorlar el isme, isimleri ila mütemekkinin, mütemekkine ve gayri mütemekkinin ve gayri mütemekkin diye bölüyormuş. Demek ki arkadaşlar nahivciler isimleri kendi içerisinde mütemekkin ve gayri mütemekkin şeklinde iki kategoriye ayırıyorlarmış. Ve ennel mütemekkine, mütemekkin de yenkasimu ila mütemekkin emken, mütemekkin emken diye ve mütemekkin gayri emken şeklinde o da ikiye ayrılıyormuş. Evet arkadaşlar, ne yaptı nahivciler? İsmi önce ikiye ayırdı. Mütemekkin ve gayri mütemekkin. Mütemekkini de ikiye ayırdılar arkadaşlar. Ne diye ikiye ayırdılar? Mütemekkin emken diye ve mütemekkin gayri emken diye bunu da ikiye ayırmış oldular. Nedir peki yani mütemekkin emken, mütemekkin gayri emken, mütemekkin, gayri mütemekkin ne ifade ediyor? Bir anlayalım isterseniz. Belki bu çok bizim hazırlıkta filan anlattığımız bir konu değil arkadaşlar bu tarz kavramlar. Şimdi tanıyalım bunları biraz daha yakından. Devam ediyoruz 40. sayfadan. Herhangi bir yere atlamadık arkadaşlar. El mutemekkinul emken. Huvellezî la yushbihul fi'le velel harfe. Arkadaşlar hiçbir şekilde fiile veya harfe benzemeyen isimlere mütemekkin emken adını veriyormuşuz. Ve huvel ismul mu'rab el masrufu. Yani ne demektir bu arkadaşlar? Bunlar murab isimlerdir ve masruf isimlerdir. Masruf demek arkadaşlar gayrimunsarif olmayan, sonuna tenvin ve kesra alabilen demektir. Hatırlayın, gayrimunsarif neydi? Sonuna kesra kabul etmeyen ve tenvin kabul etmeyen isimlerdi arkadaşlar. Demek ki masruf dediğimizde bunun tam tersi, yani gayrimunsarif dışında kalan isimlerdir.
Ve lizalike bunun için yusemma hâzet tenvinu, bu tenvin adlandırılır. Tenvinu temkini, bakın yeni bir şey öğrendik arkadaşlar. Bu tenvin tenvinu temkin diye isimlendiriliyor imiş. Yani arkadaşlar her şeyiyle böyle isim özelliği taşıyan, fiillere ve harflere benzemeyen, çünkü hani biz ismi anlatırken ne söylüyoruz genelde? Diyoruz ki isim dediğimiz kelimelerin diğerlerinden temel farklılığı tenvini ve kesrayı kabul etmesidir. İşte bunu taşıyabilen isimler tam manasıyla isimlerdir. Hem el mütemekkindir hem de el emkendir arkadaşlar. Ancak tenvini veya kesrayı kabul etmeyen fiillere veya harflere benzeyen isimleri o zaman onlardan ne yapmak lazım? Ayırmak lazım. O halde el mütemekkin gayrul emken ne demektir? Bir de bunu tanıyalım. Huvellezî yushbihu el fi'le. Fiile benzeyen arkadaşlar. Demek ki isimlere, fiile benzeyen isimlere biz ne diyoruz? Mütemekkin gayri emken adını veriyoruz. Örnek, bakın şimdi Ahmet, Yezid, Taiz. Şu Yezid kelimesine bakın arkadaşlar. İsme mi daha çok benziyor yoksa fiile mi daha çok benziyor? Kesinlikle zade yezidu. Muzari fiil gibi görünüyor. Ancak Araplar bunu kişi adı olarak da çocuklarına veriyorlarmış Yezid diye. Zaten tarihte de hani Yezid diye bildiğimiz bir kişi var arkadaşlar. Dolayısıyla bu aslında fiile benzeyen bir isim olduğu için bunu biz mütemekkin emken değil, mütemekkin gayri emken sınıfına dahil ediyoruz. Fehâzihil esmâ'u, bu isimler yumkinu en tekûne esmaen, isim olabilirler ve yumkinu en tekûne ef'alen, fiil de olabilirler. Yani bazen bu kelimeleri isim olarak görürsünüz siz, bazen de fiil olarak görürsünüz. Hamide yahmedu ahmedu, ben överim demektir. Azze ye'izzu te'izzu, az olan, nadir olan şeyler için kullanılır arkadaşlar. Ve haysu, şöyle ki innel fi'le la yunevvenu ve la yucerru. Bu önemli arkadaşlar. Fiiller tenvin almazlar ve mecrur olmazlar.
Umilet hâzihil esma'u, bu isimler de muamele görür. Muameletel ef'ali, fiiller gibi muamele görür. Ki vehiye onlar el esma'ul memnu'atu mines sarfi, gayrı munsarif demektir. Gayrı munsarif isimlerdir. Şimdi aşağıdaki örneğe bakalım. Biraz daha iyi anlayacağız. Biz isim dediğimizde tenvin ve arkadaşlar cerri kabul eden kelimeleri anlarız. Fakat Hadara Ahmedu örneğine baktığımızda Ahmedun olmadığını görüyoruz. Ra'eytu Ahmede'ye baktığımızda aynı şekilde tenvin almadığını görüyoruz. Merartu bi Ahmede örneğinde de kelimemizin harfi cer sebebiyle mecrur olamadığını görüyoruz. O zaman diyoruz ki bu kelimeler fiile benzeyen kelimelerdir. Çünkü isimlerin alameti farikası olan tenvini ve kesrayı almamışlardır. Dolayısıyla bunları biz mütemekkin emken değil, mütemekkin gayri emken sınıfına dahil edelim. Kısaca arkadaşlar diyebiliriz ki gayri munsarif kelimeler mütemekkin gayri emkendir. Peki gayrül mütemekkin ne demektir? O da hüvellezî yüşbihul harfe, harfe benzeyen isimleri de biz böyle isimlendiriyoruz arkadaşlar. Peki hangi yönden harfe benzeyebilir? Min haysul binyetu, yapı itibariyle, min haysul mana veya da anlam itibariyle biz bunları harfe benzetiriz. Yapı itibariyle bakalım. Keen yekûne olması gibi, mukevvenen min harfin vahidin, bir harften oluşması, ev min harfeyni veya iki harften oluşması. Şimdi bizim isim diye bildiğimiz kelimelerin bir dökümünü çıkarsak arkadaşlar ilk aklımıza gelenleri mesela kitabun, defterun, kalemun, beytun üç harf veya daha fazla olduğunu görürüz. Fiiller de öyledir bakın. Hani çok çekimlenmiş hallerinden bahsetmiyorum da mesela vaka, yaki, gi örneğinde olduğu gibi. Onlar da genellikle üç harf ve üzerinden oluşurlar. Ancak harfler genellikle ya tek harften veya da iki harften oluşur. Var mıdır iki harf üzerinde? Vardır elbette ama genellikle öyle olduğunu görürüz. İşte isimlerden de iki harf veya bir harften oluşanlar bu yönüyle harflere benzerler. Ne gibi mesela?
Ta damir gibi arkadaşlar. Hani ketebtu örneğinde olduğu gibi tu zamiri. Veya mislu men, men gibi. Fekullun minhuma, bunlardan her biri yushbihu harfel cerri, harfi cerre benzer. Hangi harfe cerre? El ba, ba harfi cerrine veya da ve harfel cerri min veya da min harfine benzer. Yani ta'ya baktığımızda mesela ketebtü'nün t'sine bir harften oluşur. Ba harfi cerri de bir harften oluşur. Men ismi mevsulüne baktığımızda tıpkı min gibi iki harften oluştuğunu görürüz arkadaşlar. Bazen de böyle yapı itibariyle değil anlam yönüyle harfe benzeyebilir. لِيَنَّ harfe leyse lehu ma'nen fi zatihi. Çünkü harflerin tek başına bir anlamı yoktur. Ve innema yuşiru ila ma'nen fi gayrihi. Başka bir kelimeyle harfler anlam kazanır. Fekezalike esmaul işareti vel esmaul mevsule. Mesela isimler içerisinde de işaret isimleriyle ismi mevsuller böyledir arkadaşlar. Yani onların da leyse leha ma'nen fi zatiha, kendi başına desek ki işte ellezinin anlamı nedir? Söyleyemeyiz. Başka bir yapıyla beraber anlam kazanır. Mesela hâzâ dediğimizde aslında bu diye biz Türkçe'ye çeviriyoruz ama onun da tek başına bir anlamı yoktur. İşaret için kullanılır. Müşarun ileyh ile birlikte anlam kazanır arkadaşlar. Evet. Ve innema vazifetuha, onun vazifesi el işaretu vel vaslu. Yani ismi işarette işarettir. İşlev, ismi mevsulde de vasıldır, bağlamaktır. Ve haysu innel harfe mebniyyün, harfler mebni olunca fe innel ismellezî yushbihul harfe yekûnu mebniyen kezalike. İşte arkadaşlar mebni isimler dediğimiz konu burada devreye giriyor. Nasıl ki harfler mebni ise ona yapı veya anlam yönüyle benzeyen gayrimütemekkin isimler de mebni olacaktır. Başka neler vardır mesela mebni isimleri şöyle bir dökümünü çıkarsak arkadaşlar. 41. sayfaya baktığımızda işte mesela zamirleri söyledi, tu zamiri gibi dedi. İsmi işareti söyledi, ismi mevsulleri söyledi. İsim fiiller mesela, esmaul ef'al dediğimiz isim fiiller. Sah gibi mesela.
Esmaül istifham. İstifham isimleri de men gibi mesela, ma gibi, onlar da arkadaşlar aynı şekilde bizim mebni olan isimlerimizdendir. İnşallah haftaya bunlara daha detaylı olarak bakabiliriz arkadaşlar. Evet, men gibi, ma gibi istifham isimleri de demek ki mebni kategorisinde bulunuyormuş. Yine mesela esma'u şart. Şart isimleri şuradan biraz tanıdığımız çoğunu mesela meta gibi arkadaşlar. Eyne gibi, enna gibi kelimelerde, isimlerde mebni olan kelimeler içerisinde yer alıyormuş. Yine mürekkep isimler dediğimiz mesela mürekkep adetler vardır. Ehade aşara gibi. Bunlar da mebni isimler içerisinde yer alır arkadaşlar. Mürekkep isimler. Cinsi nefyeden la'nın ismi her zaman değil ama. Yine münada her zaman olmasa da mebni isimler içerisinde yer alır gibi arkadaşlar bazı isimler demek ki neymiş? Bizim mebni isimlerimiz içerisinde yer alıyormuş. Başka kelimeler de var. Onları da inşallah yeri geldiğinde söyleyeceğiz mebni isimler içerisinde.